Evet, selamünaleyküm. Kelebek ve Baska kanalı. Bugün size baska uçumu izleteceğim arkadaşlar. 5 tane baska var havada. Bir tane de posta yavrum var. Toplam 6 tane kuş. Hava ne çok sıcak ne de serin. Tam böyle kuşların keyifle uçabileceği bir hava. Şöyle bir kaçak gelse de action yapsak. Bu kuşların çoğu benim kendi yavrum arkadaşlar. Dışarıdan aldığım da var aralarında. Eş vurmak için. <clears throat> Sokağa çıkma kısıtlaması biliyorsunuz. Hafta sonları biz kuşçular için biraz daha keyifli oluyor. Uğraşacak bir şeyimiz var en azından. Evet, bayağı yükseldiler. Kelebekleri uçurmuyorum arkadaşlar. Niye uçurmuyorum? Çünkü son 2 ayda 2 tane kelebek kaçırdım. Bir tane kelebeğim öldü. Dişi kelebekleri özellikle ürküyorum uçurmaya. Çünkü bizim burası İstanbul Ümraniye yamyamın böyle cirit attığı yer. Havada yeter ki kuş görsünler. Kelebek döne kuşunda biliyorsunuz bir pırıltıya bir kuş hemen inebiliyor. Dişileri hiç uçurmadım şimdiye kadar. Onları yavru almak için almıştım. <clears throat> Onlara video çekmedim hiç. Şimdi onları tanıtırım size. Yavru da aldım. Büyüyor yavrular. O yüzden onları uçurmuyorum. İnşallah yavrularını uçurup döndüreceğiz. Çünkü dişilerim, özellikle dişilerim maşallahı var. Erkekler de iyi. Bunlar muhtemelen çok iyi dönecekler. Bilmiyorum ne kadar görünüyor ama benim de işte yerden dolayı ancak böyle çekebiliyorum. Ben susayım biraz, siz uçum izleyin.
Bu ara arkadaşlar kuşlarım çok uçmuyor. Neden bilmiyorum ama bir dış parazit tedavisi yaptım. Ondan mı oldu? Hayvanlar bir işte dış parazitten dolayı biraz işte derileri falan tahriş oldu. Sürekli kaşıdılar kendilerini, ondan mı oldu ama ne zaman atsam hayvanları bir tur atıp dönüyorlar. Bugün dedim uçmazlarsa da uçmazlar ama video açayım. Şükür bugün yine biraz yükseldiler. Birkaç tur attılar en azından. Bunlar benim çok uçan kuşlarım. Ama uçmuyorlardı birkaç gündür. Bugün gene iyi. Maşallahları var. Biraz nefeslendiler. Ne var yukarıda arkadaşlar? Bir çift siyah baskan var. Bir tane şekeri baskan var. Bir tane kırmızı sazlı baskan var. Bir tane çakmaklı baskan var. Bir aradan da posta var. Toplam 6 tane. Ağırlıklı erkek uçuruyorum. Yani bilginiz olsun. Dişi kuşları hep indiriyor. Dişi kuş oldum bu arada. Erkekleri birlikte uçurursanız daha fazla uçuyorlar. Ben şimdi aralarına iki tane dişi attım ama onlar uçuyor o kuşlar. Onları biliyorum. Mesela başka bir baskı atsam dişi bir tur döndürüp onları indiriyor. Ama komple erkek uçurursanız daha fazla uçuyorlar. Bugün şükür atmaca falan da yok. Normalde kaç tane kuşum aldı vicdansızlar. Başım döndü vallahi. Aferin benim aslanlarıma. Maşallah. Arkadaşlar inşallah dua edin de. Şimdi göstereceğim size yavru kelebeklerim de şöyle bir büyüsün iyice. Tüyünü tamamlasınlar. İşte daha yeme düşmeyen var, yeme düşen var. İnşallah çok güzel dönüşlü videolar izleteceğim. Bu bina bizim bina arkadaşlar. Bunun çatısında video çekeceğim bundan sonra. Kelebekleri oraya alıştırıp oradan uçuracağım. Benim kümesim şöyle aşağıda arada. Çok zor bir yerde. Evet, kuşlar indi. Arkadaşlar ben durdurayım videoyu, kümeste devam edeyim. Arkadaşlar tekrar selamünaleyküm. Kelebek ve Baskı kanalı. Az önceki videoda sıkıntı oldu. Videoyu durduracağım ama kapatmışım. Şimdi devamı niteliğinde çekiyorum. Az önce bir uçum çekmiştim baskalarımı.
Şu an çatıdalar. Şöyle şanlı ay yıldızımızı gösterelim. Evet, karga kovalıyor. Bizim burada da karga, martı hiç eksik olmuyor maşallah. Evet, şöyle kuşlarımızı çıkaralım. Baba kelebeğimiz, çaparımız maşallah deyin arkadaşlar. Bunun yavrularından çok ümitliyim. Bakalım nasıl çıkacak. Evet, şu gördüğünüz tel kuyruk yavrum yeni yeme düştü. Bakın daha yeni yeni kümesin üzerine çıkıyor bu. Şu beyaz tel kuyruk. Onun annesi babası çok iyi dönüyor. İşte bu babası yanına kalkan babasıydı. Arka tarafa giden. Yeni kuşlar var. Yavrular var. Gidenler var. Bayağı bir değişiklik yaptık kümeste. Bu bizim emektar babaannemiz. Bakmayın böyle sazlı sözlü olduğuna. Yavruları, torunları hiç sazlı değil. Bakın mesela şuradaki yerdeki bu kafasında nokta olan onun oğlu, yanındaki de onun eşi. Onlara eş vurdum. Mesela oğlunda hiç saz yok. Sadece kafada bir leke oldu. Şu onun yavrusu. Bakın hiç saz yok. Kesmesi çok güzel. Çok güzel verdi yavruyu. Şimdi size kümesteki durumlardan bahsedeyim. Flaşı açalım. Evet arkadaşlar, burada bir çift kelebek yavrumuz var. Arkadaşlar bunların anneleri Arap, anne baba. Yavruları çapar verdi. Maşallah deyin lütfen. Gerçekten çok zor yavru alıyoruz. Yani bir hastalık var, salgın var, herkeste var. Her kuşçunun derdi bu ara. Yani tabip olduk artık. İnanın. İlaç deneye deneye. Şükürler olsun sağlıklı büyüyor yavrularımız. Çok güzel verdi. Özellikle bunu. Yani rengi falan çok güzel olacak inşallah. Gagalar simsiyah ama gagaların rengi muhtemelen açılır.
Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Bak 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 bana ne yapıyor bak bak bak. Ulan sizi ben besliyorum ben. Anne babanıza ben bakıyorum lan. Bu kursaklar doluysa bizim yemden oluyor. Veletler yemin de en pahalısını alıyoruz. Bana artistik yapıyor bak bak bak. <laughs> Arkadaşlar bu kelebekler böyle. Burada tel kuyruğum yatıyor yumurtaya. Yumurta henüz yok, çıkmamış. Burada diğer kelebek çiftim var. Baba beyaz, anne Arap. Bakalım inşallah bunlardan da ilk posta yavruyu alırız. Burada diğer kuşum yatıyor. Arkadaşlar ben bu yavruyu postalardan aldım. Bu kuşu. Kendi yavrum benim. Ama böyle kısa gagalı bir şey çıktı. Yani kümeste başka bir kuşla mı çiftleşti anne? Hiç de dikkat etmedim ama sonra ben bu kuşu çalışayım diye benim çapar kelebeğimle eş vurdum. Bakın böyle bir yavru verdi. Bu kuş kelebek. Gagası falan her şeyi kelebek. Sadece paçasız. Ben bazen böyle kuşlar çalışıyorum. Bunlar çok iyi yavru bakıyorlar. Kırık kuşlar. Bilginiz olsun. Belki itiraz eden olur ama ben denedim. Gerçekten çok verim alıyorum kırık kuşlardan. Bakın mesela burada benim bir çift daha yavrum var. Bunların annesi BASKA, babası dönek kırığı. Ama bunun babası, kuşların babaları, yani 4 yavru koyun altına dördüne de bakar. Öyle iyi bir bakıcı. Bundan aldığım yavruları ben birkaç postayı sattım. Alan arkadaşlar çok memnun. O yüzden ben birkaç çiftine kendime büyütüyorum. Kendim bakıcı yaptıracağım. İnanın posta gibi yani böyle kaliteli, tam anlamıyla kaliteli postalar gibi yavru bakıyorlar. İnşallah bakalım. Büyüsünler, göreceğiz. Burada baskalarımın yumurtaları var. Arap baskalarımın. Ama bunlar yatmayı bıraktı galiba. Yumurtalar soğuk. Niye böyle yaptılar bilmiyorum. Kızım sende çıkan bir şey var mı? Bu bayağı oldu. Da, gerçi şey yapmadım ama dikkat etmedim ama evet henüz çıkan yok. Bunun eli kulağında birkaç güne buradan kelebek yavrularımız çıkar. Evet şöyle gelelim arkadaşlar dışarıya. Evet dışarıda gördüğünüz, içeride gördüğünüz kelebek yavruların anne bu. Baba da şu yerdeki siyah kelebek. Onlar eşler arkadaşlar. İçerideki çapar yavrular bunların yavruları. Yani hafif bir bel altında kuyruğunun altında bir beyazlık var babanın, birkaç tüy. Annede hemen hemen yok gibi ama yavruları çapar verdi. Demek ki çaparlardan gelme ya da beyazlardan gelme de olabilir bunlar. Bak sırt bölümünde bir iki tüy var. Evet, yumurtaya yatmayan bu iki tane isyankar. Niye yatmıyorsunuz lan yumurtaya? Yumurtalarını bırakmışlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yerim çok zor. Binalar arası. Bakın şöyle göğsünün altında ufak tefek beyazlıklar var. Ama yavrular çapar verdi. Size o çok iyi bakıcı dediğim dönek kırığını gösterecektim ama çatıya kalktı. Gösteremiyorum. Evet, burası bizim arka bahçe. Kuşlar burada toprak yiyorlar, yayılıyorlar. Vitaminlerini alıyorlar. Biraz dağınık, kusura bakmayın. Toparlayacağım buraları da. Şimdi işte yeni daha yaza giriyoruz biliyorsunuz. Buralar perperişan da iyi temizledik yine. Daha da düzenli olacak. Bir tane şuraya, şu köşeye bir damızlık kümesi yapmayı düşünüyorum. Kuş sayımı da bayağı azalttım aslında. Daha fazlaydı. Yaklaşık 15'e yakın kuş en son iki ay önce elden çıkardım. Çok kuş sıkıntı arkadaşlar. Çok kuş hastalık. Evet bakın geldi. Şu arkada gördüğünüz kafa beyaz, kanatlar sazlı olan. Yani dönek kırığı da olabilir o. Ne olduğunu ben çok çözemedim. Onu bir hediye olarak almıştım ben. Bir kuş almıştım bir yerden. Üzerine atmıştı kuş aldığım arkadaş. Açıkçası hani yer kuşu olsun. Kanat sesi falan var. Mardinlerden de gelmiyor olabilir o hayvan. Bilemiyorum. Yer kuşu olsun, çatı kuşu olsun. Kuş indireceğim zaman kullanırım mahiyetinde elimde tutmuştum. Sonra bir ara elimden çıkarmayı da düşünmüştüm ama abi hayvan köpek gibi yavru bakıyor ya. Yani gerçekten maşallahı var. Bakın bir daha yakından göstereyim. Şu arkada kafa beyaz. İşte bu kuş arkadaşlar. Bakın bu. Gerçekten maşallahı var. Yorumlara yazın ne, yani cinsiyle alakalı beni bilgilendirmek isteyen varsa. Paçasız. Bazen böyle havada dönüyor takla atar gibi. İşte götlüyor havada, affedersiniz. Değişik değişik hareketler yapıyor. Ne olduğunu çözemedim açıkçası. Kırık bir kuş. İşte artık dediğim gibi Mardin'le döneğimi kırmışlar. Neyle neyi kırmışlar bilmiyorum. Mesela bakın ondan aldığım büyüyen bir yavru elimden çıkarmamıştım. Bunu göstereyim. Bakın şu camın köşesine konan çakmaklı onun yavrusu. Bu onun yavrusu. Bakın böyle yavru atıyor. İşte bunlara ben yavru baktırıyorum. Çok iyi yavru bakıyorlar. Bir de size bir mevzudan bahsedeceğim. Bu kuşçu camiasında çok kahpe insanlar var. Yani gerçekten üzülüyorum. Hepimiz iki kanat bir kuyruk diyoruz kuşlar için. Bana bir arkadaşım bir tip hediye etmişti.
Erkek bir tip. Kuş çok kızgın. Alıştırdım. Sonra bir kaçtı bir ara. Yakalayan arkadaş kayıp ilanına koymuştum. Kayıp grubuna. Kayıp güvercin grubumuz var bizim. Oradan sağ olsun bir abi ulaştı. Kuşun kardeşim ben de gel al dedi. Gittim aldım kuşu. Getirdim. Sonra dedim ki ben bunu elden çıkarayım. Çok kızgın kuş. Bende de başka tip yok. Herkesin folluğuna giriyor. Yumurtaları kırıyor. Yavrulara zarar veriyor. Yani eş vursan da o kızgınlığı geçmiyor hayvanın. Her yeri sahipleniyor. Koskoca bir sıra folluğu yukarıdan aşağı 5 tane kasayı sahipleniyor. O yüzden çıkardım elimden. Çıkartacaktım elimden. Kuşu satacağım gün kuş kaçtı arkadaşlar. Yani kümesten bir çıktı. Enteresan bir şekilde hiçbir yere konmadan yani uçurduğum kuştu benim. Oradan çıkmamıştı. Kuş bir anda kaçtı. Şimdi camın köşesine konuyorlar. Ondan sonra nerede kalmıştı? Kuş kaçtı. Bir arkadaş gene sağ olsun aradı. Abi benim çatıma indi, kümese inerse ararım gelir alırsın dedi. Ertesi gün mesaj attı. Abi dedi kuş inmedi kümesime. Kuş arkadaşlar 4 gün sonra geldi. Yani o gün de o zaman da 2 gün peş peşe inanılmaz bir yağmur vardı. Hiç durmadan. Hayvan o yağmurda dışarıda kaldı. Hani biri yakalasa kanadını bantlardı ne bileyim. Zannetmiyorum birini yakalayacağını. Çünkü en azından kanadında bir iz olurdu ne bileyim hemen salmazdı. Hayvan dışarıda kalmış 4 gün kendi kendine gelmiş. Neyse ben söz verdiğim arkadaşa kuş gelince elden çıkartacağım gün kaçtığı için aradım. Arkadaş dedi ki abi bende bir kelebek var dişi. Onunla takas edelim. Tamam ben zaten dedim kelebek besliyorum. Kuşun resmini at dedim. Bir resim attı. Resim net belli değildi. Dedim ki arkadaşım daha net bir resim at. Abi dedi benim telefonum eski model. Durumum da yok. Ancak bu kadar oluyor resim dedi. Resimden ne kadar süzebildiysem peki kardeş sana söz vermiştik dedim. Getir kuşu al bunu. Arkadaşlar bakın bana şu kuşu getirdi. Bakın şu yerdeki arka tepe. Tepesi bile belli olmuyor. Tüye girdi hayvan. Tüye de giremedi. Tüylerini ben yoldum. Kelebek diye bu kuşu getirdi. Kelebeğe benziyor kuş. Ama kırık bir kuş arkadaşlar. Çocuk dedi ki abi dedi nereden yürüyerek geldim. Kartene Terledim, her tarafım kantinere battım. Buraya kadar geldim dedi. İnanın gururuma yediremedim hani. Yazık dedim, çocuk buraya kadar gelmiş. Tipi verdim. O kuş, şu kuşu aldım. Arkadaşlar bir şey demedim. Anladığımı bilmiyorum. Bakın bu kuş. Çık oğlum oradan. Çık. Şu kuş. Yani iyilik yapan iyilik bulur. Kötülük yapan kötülük bulur. Namussuzluk yapan, yalancılık yapan, emek hırsızlığı yapan karşılığını bulur. Bir şey demiyorum. Ben bu kuşu aldım, besliyorum. Besleyeceğim de. Problem yok. Yavru baktırırım. Hayvan aldığımda inanın var ya, zayıflıktan hayvana yedirmemiş mi, içirmemiş mi, bakmamış mı? Yani sırf o uzaktan yürüdüm geldim dedi. Üzüldüm. Gerçekten böyle terkana batmıştı. Bir şey demedim de aldım kuşu. Yoksa hayatta vermezdim. Benim yani verdiğim tip de gerçekten 10 numara bir tipti. Böyle bir meramımı da sizinle paylaşayım dedim. Yani özellikle bunu izleyen güvercinciler, kuşçular. Arkadaşlar gerek yok ya. Ya bir kuş kaç para ya? Yani biz servetli kuşlar beslemiyoruz ki. Biz servetli kuşlar beslesek de gerek yok ya. Toprağın altı var. Öleceğiz yarın bir gün. Neyse, bunu da anlatmış olayım. Evet arkadaşlar, inşallah yavrular büyüdüğünde şu gördüğünüz, arka tarafta gördüğünüz işte bu şu arkası beyaz, yani beyaz gördüğünüz kafası kırmızı kırçıllı olan. Bunun annesini kaçırdım. Baba baktı. Babası şu. Anne Arap'tı. Baba baktı tek başına. Anne muhtemelen kırmızılardan gelme, kafayı kırmızı kırçıllı verdi. Hemen şu havada akrasyon yapan da baska yavrum. İnşallah bunlar iyice böyle kendilerine geldiğinde, ilk tüylerini tamamladıklarında onları birlikte uçuracağım bir alışsınlar diye. Ondan sonra da kelebekleri ayrı, baskaları ayrı uçuracağız. Durumlar böyle kümeste. Çok şükür hayvanlarım, kuşlarım sağlıklı görüyorsunuz. Bir işte dış parazit problemimiz olmuştu. Bir kuş çok fazla kaşınıyordu. Bütün hayvanlara dış parazit ilacı, enseye ve bel üstüne birer damla damlatıyorum ben. Biyotik diyenler oluyor ama ben hiç tasvip etmiyorum biyotiği. Hayvanları dans ettiriyor vallahi. Biyotik. O yüzden hayvanlarım sağlıklı. Bir dış parazit problemi vardı. O da çözüldü şükür. Bakın hiçbiri kaşınmıyor öyle ciddi ciddi sıkıntılı. Harala gürele kaşınıyordu kuşlar. Hamdolsun o problemi de çözdük. Arkadaşlar beğenirseniz, abone olursanız, like atarsanız seviniriz. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Herkesin kuşuna Allah sağlık sıhhat versin. Kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Gerçekten emek veriyoruz. Uğraşıyoruz. Yemin en iyisini alıyoruz. Kümesler yapıyoruz. Zaman ayırıyoruz. Vakit ayırıyoruz. Ama bu emek hırsızları. İşte bakın şu kuşu bana, abi benim kendi kuşum, şöyle kuş, böyle kelebek, öyle kelebek diye böyle puslu puslu bir resim atıp sonra getirdi. Ben de kıramadım, aldım. Belki de çok iyi kuş. Bilmiyoruz. Bakacağız. Kanatları net bir gelsin. Bir deneyeceğiz, uçuracağız. Ne bileyim bir yavru baktıracağız. Kaçarsa da kaçar, yapacak bir şey yok. Göreceğiz durumunu. Tekrar söylediğim gibi iki kanat bir kuyruk için sahtekarlığa, yalancılığa, düzenbazlığa gerek yok. Hepiniz Allah'a emanet olun.